Bayram özel programından mutlu günler değerli izleyenler. Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Kurbanlıklarımızı kestik ve biz sizlere programlarımızda hem siyasileri hem seçilmişleri oluşturmaya devam ediyoruz. Bugün de konuğumuz Adalet ve Kalkınma Partisi Kocasinan İlçe Başkanı Hüseyin Okandan olacak. Tabii Hüseyin Okandan'la birlikte kendisi de genç olması hasebiyle genç kuşağın jargonunu kendisinde bildiğini düşünerek gençlere dönük siyaset anlayışını nasıl aktardıklarını konuşacağız, değerlendireceğiz. Gençlerin siyasete kanalize olabilmesi için önlerinin açılıp açılmadığını tartışacağız. Tabii Kocasinan İlçe Başkanlığı faaliyetlerini de unutmayacağız. Bunları konuşacağız. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Tüm izleyenlerimize buradan bayramını tebrik ediyoruz.
Bayramınız kutlu olsun bu arada.
Kurban Bayramımız kestiğimiz kurbanlarla yapılan hayır ve hasenatla inşallah yerine ulaşır. Rabbim kabul buyursun. Güzel günlerde bir arada birlikteyiz. Buradan tüm TV1 ailesine de, sizlere de, izleyenlerimize de gönül dolusu sevgi, muhabbetlerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii sizi bulmuşken siyaseti de konuşmadan edemeyeceğiz ister istemez. Tabii siyaseti de yerelde kısır tutacağız, sınırlı tutacağız. Kocasinan'ı konuşacağız.
Evet.
Kocasinan her zaman işte söyleriz şantiye bölgesi olarak değerlendirilir. Merkeziye baktığımız zaman ama tabii kırsal mahallelerine baktığımızda da orada da belediyenin faaliyetlerinin devam ettiğini de görürüz. Neler oluyor, neler yapıyorsunuz? Belediyeyle entegre mi çalışıyorsunuz? Kendi ilçe teşkilatı olarak bağımsız mı faaliyetlerinizi yürütüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Kocasinan dediğimizde adı gibi gerçekten koskocaman bir ilçeden bahsediyoruz.
Evet.
Kayseri nüfusunun yaklaşık 1/3'ünü bünyesinde barındıran, bugün 93 mahalleden oluşan büyük bir alandan bahsediyoruz. Tabii şöyle bir silüetine baktığımızda 45 tane merkezde büyük köklü mahalleler, onun yanı sıra da 48 tane öncesinde işte nahiyedir, beldedir, kasabadır, eski belediyeleri olan, şu anda da mahalle kısvatında olan, kendi öz ve özerk yapısı olan 48 tane de kırsal mahallemizden bahsediyoruz.
Hı hı.
Hepsini topyekün baktığımızda 93 mahalle ediyor. Bugün her gün birine gitseniz yaklaşık 3 ayda bir sıra geliyor.
Evet.
Ama gerçekten canla başla gayret içerisindeyiz. Tabii belediye ile mi birlikte çalışıyoruz? Elbette belediye başkanımız AK Parti'mizin belediye başkanı, Cumhur İttifakımızın belediye başkanı.
Hı hı. Hı hı.
Sayın Başkanımız da zaten eski bir teşkilat mensubudur.
Hı hı.
Yıllarca il yönetiminde görev almış, meclis üyeliği yapmış. Şu anda da belediye başkanlığı görevini yürütüyor. Hamdolsun her zaman uyum içerisinde birlikte olma gayretindeyiz. Tabii teşkilatın faaliyetleri ve belediyenin faaliyetleri çok farklı. Ben şimdi kalkıp da belediye faaliyetlerini anlatacak değiliz.
Hı hı. Değil değil, tabii ki değil. Hı hı.
Zaten onu da herkes kamuoyundan, belediye başkanımızı takip ederekten belediye hizmetlerini görüyor.
Hı hı.
Ama Kocasinan gerçekten gerek belediye hizmetlerinde zor bir bölge, gerekse de teşkilat açısından da teşkilat yapısını oluşturma adına zor bir bölgedir. Ama elhamdülillah bizden önceki silsilede de ben şu anda 5.
İlçe Başkanıyım.
Hı hı.
Bizden önce de var olduğu gibi, bizden sonra da var olacağı gibi elhamdülillah her mahallede mahalle başkanlarımız, sandık yönetim kurulu üyelerimiz, oranın mahalle teşkilatı, onların yönetimleri, daha öncesinde orada görev almış gönüldaşlarımız, bu davaya gönül vermiş tüm kahramanlarımız her bölgede hakim. Elhamdülillah onların desteği, onların varlığıyla 93 mahallede her an 24 saat 7 gün boyunca orada varmışız edasıyla o bölgelerdeki yaşanabilecek sorunları, temas edilmesi gereken meselelere birebir de vakıf oluyoruz. Tabii her zaman deriz, teşkilat tek taştan olmaz.
Hı hı.
Teşkilatı oluşturan bir bireydir. Biz de bu teşkilatın bir bireyiz. Şu anda Kayseri AK Parti İl Başkanlığı Şaban Çopuroğlu'nun önderliğinde 16 ilçesinde uyum içerisinde elhamdülillah bu teşkilatlanmayı her ilçede de oturtmuş durumda. Kocasinan'da da bizler bize verilen emaneti layıkıyla yapma gayreti içerisindeyiz. Tabii bunun dönem dönem işte özel günlerimizde, farklı işte bölgedeki açılışlarımızda, dönemlerimizde farklı faaliyetlerimiz oluyor. Geçtiğimiz dönemde işte Kurban Bayramı'nı şu anda eda ediyoruz. Daha öncesinde Ramazan özel programını çektiğimizde de bunları söylemiştik. Ramazan'da Ramazan'a has programlar tertip edildi. Şimdi Kurban Bayramı'ndayız. Biliyorsunuz ki Kocasinan Belediyesi en büyük kurban hizmetini veren belediyeler arasında. Bölgesindeki tüm halka kesim hizmetinde, diğer nitelikli hizmetlerde de çok şükür hizmetlerini her kurbanda olduğu gibi bu kurbanda da verdi, veriyor. Elhamdülillah güzel bir birliktelik içerisindeyiz. Biz Kocasinan'a hizmet etmekten gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Çünkü inanın ki her mahallesi birbirinden güzel, her mahallesi birbirinden kıymetli ve özellikle bu kıymeti yerine ulaştıran oradaki insanların güzelliği. Çünkü bugün Bayramhacı'dan tutun işte Karşı Kalkancık, Düver, diğer tarafa geçseniz Yukarı Hasinli, Hırka, Eski Ömerler, ki hakeza Yemliha, Mahsemin, Ebiç, Amarat, Doruklu derken o bölgenin her mahallesi kendine has bir insan kitlesi var. Gittiğinizde sofrasını açar, ayranınız gelir, karnınızı doyurursunuz, muhabbet edersiniz, bölgenin sorunlarına birlikte vakıf olursunuz ve istişare edersiniz. Karşınızdaki insan bölgenin sorununu da anlatır, nasıl çözüm olacağını da size söyler. Yeter ki siz o sofraya oturun. Yeter ki o eli sıkın, o göze bakın. Her zaman dediğimiz gibi biz belki gençlik kollarından beri bu 15. yılımız oldu. Özellikle siyasette belki öğrendiğimiz en önemli unsur karşımızdaki insanın gözlerine bakarak onu dinleyebilmek. Biz karşımızdaki insanı formaliteden dinlediğimizde oradaki meseleye haiz olamayız. Haiz olduğumuz meselelere anında çözüm üretemeyebiliriz. Bu belli bir zamana yayılabilir.
Biliyorsunuz ki devlet bürokrasisinde kurumlar vardır. Kurumların işleyişleri, işleyiş mekanizmaları vardır. Bir protokol süreci vardır. Direkt temas edebileceğimiz meselelere elimizden geldiği kadar temas etmeye çalışırız. Ama yeter mi? Asla yetmez. Bundan 5-10 sene öncesinde yine mahallelerimize, köylerimize gittiğimiz zaman biz o dönemde işte KASKİ kanalizasyon altyapısını konuşurken şu anda gittiğimizde fiber optik altyapı sistemini konuşuyoruz. İnsanın var olduğu yerde sürekli bir ihtiyaç hasıl olur. Ama AK Parti hükümetinin de, AK Parti belediyelerinin de, bu siyasetin özünde de her zaman insanı yaşat ki devlet yaşasın mantığında insanımızı elimizdeki imkanlarla en güzel imkanları sunabilme gayreti içerisindeyiz.
Ne istiyorlar sizden mesela mahallelere gittiğiniz zaman?
Mahallelerimizde genelde belediye hizmetleriyle alakalı talepler oluyor.
Talepler ne oluyor daha çok? Hı.
Tabii biz bunu ilgili başkan yardımcılarımıza, belediye başkanımıza aktarıyoruz. Bu noktalarda elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz açıkçası.
Hı hı.
Tabii bir yandan da baktığımızda elhamdülillah siyasi olarak da genel hükümet babında da işte yaşlımızın, ablalarımızın, gençlerimizin talepleri olabiliyor. Ama eğitim noktasında, ama diğer alanda baktığımızda farklı alanda bölgesinin daha nitelikli hal kazanması için kendi şahsi istekleri değil. Tabii bunun içerisinde farklı talepler de olabilir ama en özünde şahsi talepler olmuyor. Nedir? Yaşadığı bölgedeki insanlara nasıl daha konforlu bir yaşam sunabiliriz? Bu kaygıyla talepler oluyor. Ulaşımla alakalı sıkıntılar oluyor. Bunu bize üslubuyla anlatıyor. Veya diğer alanda eğitimsel manada belki bir açıklık olabiliyor. Bunu şöyle şöyle yapsak daha güzel olur diye tavsiyede bulunuyor. Mesele işin özü dinlemek. Karşımızdaki gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine herkesi dinleyebilmek.
Hı hı.
Ve bunu da dinlerken sadece siyasi bir nemalanma için değil, orada bir görüntüyü alıp da basına servis etmek için, bir malzeme içermek için oralarda var olmak değil.
Hı hı.
Bölgenin gerçekten meselesini anlamak için onlarla o sofraya oturup aynı derdi dertleşmek gerekiyor. Birçok muhalefet partilerinin bölgemizde, farklı mahallelerde, farklı durumlarına ben şahit oluyorum. İnanın ki bölgenin sorunu hiçbir şekilde anlaşılmadan, dinlenmeden acaba oraya gidip de bir teyzemizi, bir amcamızın bir videosunu alıp da bunu nasıl siyasi malzeme kışkırtarak, ederek yani adeta vatandaşımızı kendi siyasi malzemeleri haline getirmelerine ben çok üzülüyorum. Bu çok aciz bir durumdur. Varsa bir tavsiye, bir sorun varsa bunu açık yürekliliğe dile getirilir. Sadece dile getirilmekle kalmaz, çözüm önerileri de masaya yatırılır, söylenir.
Vatandaşımız adına, milletimiz adına AK Parti iktidarı sürecinde ney katkı verecekse biz hiçbir şeyi yabana atmadık, tereye kaldırmadık. Aman bu tavsiye de şuradan geldi diyerekten umursamamazlık yapmadık. Gücümüz nispetinde biz olabilitesi ve ayakları yere sağlam basan önerilerin her birine gerçekten vatandaşın menfaatini göz önünde bulundurarak yıllarca AK Parti hükümeti burada hizmet etti. Bundan sonra da aynı düsturla hizmet eder. Ama maalesef bu memleketin en büyük sorunu muhalefet sorunu. AK Parti'ye çamur atalım, AK Parti'yi karalayalım, bunları yerin dibine girdirelim. Nasıl olduğunun bir önemi yok. Doğruları gün yüzüne çıkardığımızda da adeta kafayı kuma gömüp de bir deve kuşu misali ortada kendileri orada ama kafaları kumun içerisinde. Böyle bir gerçek var. Bu ülkemizin en büyük sorunu bence. Muhalefet sorunu.
Ama muhalefet icraat makamı değil, iktidar icraat makamıdır. Muhalefet de icraatı sorgulama makamıdır.
Biz biraz önce de söylediğim gibi memleketimizin, vatandaşımızın onlar için ne yapılabilecekse ayakları yere sağlam basan tavsiye niteliğinde her şeyi gündeme getiririz.
Hı hı. Hayır, şunun için sordum. Şunun için söyledim. Yani muhalefetin söyledikleri dikkate alınmaz mı aslında?
Muhalefet her zaman iyidir.
Hı hı.
Muhalefet diri tutar. Muhalefet bizi biz yapar.
Ha. Ama
Rehavetimizin önüne geçer.
iftira olmazsa.
Ama belden aşağı söyleyeyim.
Hı.
Tolga Bey'de hiç olmayan bir şeyi Tolga Bey'in üzerine yapıştırırsak büyüklerin bir lafı vardır.
Hı. Bu, evet.
Allah yakışan iftiradan korusun.
Hı.
Böyle bir durum.
Bu muhalefet anlayışının dışına çıkar.
Yani şimdi çamur at izi kalsın siyaseti siyaset değildir.
Hı hı.
Bu açıkçası insani düsturlarımıza da uymayan bir haldir.
Güzel. Bir dil yakalamak lazım. Bir siyasi dil yakalamak lazım.
Kesinlikle.
Şimdi
Ama benim yanlışım varsa bunu daha doğru yapabileceğim yöntemleri bana söylerseniz ben başıma tac ederim.
tabii ki. Şimdi tabii bilmiyorum politik anlayışınız nasıldır ama yani ilçedeki politik anlayışınızı soracağım. Şimdi SBS'ye girdi ortaokul öğrencileri ve artık lise çağına geldiler. Okullar kapandı, üniversiteler de kapandı. Dolayısıyla gençler şu an sokaklardalar, artık evlerindeler.
Evet.
Şimdi siyasetin gençleşmesi, işte gençliğin politize olması açısından bilmiyorum nasıl bir politik süreç izleyeceksiniz. Bu gençlere ulaşma imkanı tartışmasını yaptınız mı? Bunlara ulaşacak mısınız? Ne yapacaksınız? Yani çünkü mahallelerde suç baronları hakim.
Şimdi evet.
İşte uyuşturucu baronları, fuhuş baronları, minimum kolay yoldan para kazanmak için elde etmek adına hırsızlıktır, dolandırıcılıktır vesaire.
Maalesef.
Bunlar ulaşıyor o gençlere. Biz siyasiler olarak ulaşabilecek miyiz bu gençlere?
Şimdi açık ve net olarak şunu söyleyebilirim. Şu an 33 yaşındayım.
Hı hı.
18 yaşında gençlik kollarında siyasete başlamış bir birey olarak bunu açıkça söylüyoruz.
Başarılar diliyorum. Hı hı.
Gençler bu milletin geleceğidir.
Hı hı.
İster hazmedelim, ister hazmetmeyelim.
Tabii ki.
İster Z kuşağı diyelim, başka bir tür kuşağı diyelim.
Evet.
Hep başka yerlere o gençleri atalım, ötekileştirelim, dinlemeyelim. İsteseniz de istemeseniz de bu gençler bu memleketin geleceğidir.
Evet.
Bizden önce babalarımız, ondan önce dedelerimiz elbette bir sonraki kuşağa dair bir eleştirel tavır içerisindedir.
Evet. Evet.
Bu insanın varoluşundan ve doğal bir şeydir.
Gayet doğal bir şey bu. Doğal.
Ama şu an her gelen nesil bir öncekinden daha nitelikli, daha evrensel, daha eğitimli ve yelpazesi daha geniş.
Hı hı. Daha eğitimli.
Yani çevresinde olup bitenin muhakemesini çok daha çok yönlü yapabilen bir nesil.
İyi yapabiliyor.
Şimdi o gençleri evvela dinlemek lazım. Yine siyasetin aslında formül tek, MC kare vardır, ben mühendisim. Bu formül tektir. Tüm matematiksel sorunları, fiziksel sorunları buradan çözeriz. Siyasetin ana formüllerinden biri dinlemektir. Biz eğer gençleri dinlemediğimiz sürece bir dinleyelim bakalım ne var?
Ne diyor değil mi?
Ne diyor? Tavsiyesi nedir? Beklentisi nedir? Biz gençleri dinlemeliyiz. AK Parti'nin özellikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ta parti kurulduğu yıllarda biz gençlik kollarının mutfağında olduğumuzdaki en sevdiğimiz söz. Gençlere siyasette yer vermek ustalığın şiarındandır.
Güzel.
Ve sizler kökünüz atide, mazide, gözünüz atide olan gençler olacaksınız. Biz bunları açıkçası ne olursa olsun bu mutfakta öğrendik.
Şiar edindik diyorsunuz.
Ve AK Parti siyasetinde de bunu açık yürekli her televizyon programında da söylüyorum. Gençleri en iyi dinleyen parti AK Parti'dir. Bugün çok uzağa gitmeyin, ben buradayım. Kocasinan, Melik Gazi, Gökhan Ülke, Talas, Hasan Nuri Kuş. Üç kardeşimiz, üç başkanımız da biz gençlik kollarından yetişmiş bir bireyiz. Herkes kendi ticaretinde, işinde, gücünde farklı dallarda koşturuyor. Herkes baba, herkes eş, herkes bir vatandaş ve görevleri tayin edildiğimizde biz 28-29 yaşındaydık. Ve elhamdülillah söz sahibi edildi. Bir mühür temsil edildi ve şu an şehrin neredeyse 1 milyon 100 bin nüfusu bu 3 tane genç başkanda, ilçe başkanlığı olarak. Hakeza il başkanımız gerçekten gençlere önem veren bir başkan. Bizi her mekamda, her ortamda onur eden bir başkan. Ama diğer siyasi partilere baktığımızda, özellikle bizim sürekli eleştiren partilere baktığımızda, kadrolarına baktığımızda adeta artık siyasetten elini çekmesi gereken bireylerin maalesef bu kadrolarda olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz mesela gençler için?
Biz gençler için ne yaparız? Evvela başkanlık değil de abilik modunda var olmaya çalışırız.
Hı.
Onlarla birlikte mesai harcamaya çalışırız. Muhabbetlerine hasıl oluruz. Onların davet ettiği programlara dahil oluruz. Bizler onları davet ederiz. Her an her yerde var olmaya çalışırız. Bu illa parti çatısı altında değil. Gerek bir parkta, gerek bir kafede, her yerde de görebilirsiniz.
Tabii tabii sokakta olabilir.
Daha dün akşam bir kafedeydik. Şöyle arkadaş dedim ki bak bu salonda kaç kişi var? 200 kişi var. Bunların her biri önümüzdeki seçimde bu memleketin kaderi.
Her biri birbirinden pırlanta. Acaba aklında ne var? Memleket açısından, kendi açısından, kendi geleceği açısından, annesi babası açısından, ekonomik durumuyla alakalı ne var? Bunları dinlemek lazım. Biz bunları dinlemeye çalışıyoruz. Onların derdini anlamaya çalışıyoruz ve onların beklentilerini dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiği yere kadar bunları ilgili meclislerimizde de ele alıp değerlendirmeye alıyoruz. Mesele onları dinlemek, onların çözüm önerilerini anlamak ve orta yol nereyse o orta yoldan o yolu inşa etmek. AK Parti şimdiye kadar bunu inşa etti.
Başardı.
Bugün seçme seçilme yaşının 18'e inmesinde AK Parti altında imzası vardır. 18 yaşından sonra bir adam gidip de milletvekili olabilir.
Seçme seçilme demeyelim de ona, 18 yaşında milletvekili olma diyelim.
Pardon, seçilme yaşında milletvekili olma diyelim.
Evet.
Özür diliyorum. Orada yanlış bir tabirimiz oldu.
Estağfurullah.
18 yaşında bugün gidip de biri milletvekili olabilir.
Evet.
Bizim 22 yaşında aday olabilir, aday adayı olabilir.
Aday olabiliyor, evet.
Gerçekten de biz bunu mecliste de görüyoruz. Biz bunu birçok ortamda da görüyoruz. Aynı şekilde belediye meclislerinde de görüyoruz. Yani ilk şu hikayeyi anlatayım Tolga abi.
Buyurun, buyurun.
Bundan 4 yıl önceydi.
Hı hı.
Tabii 30 yaşının altındayız. 15 sene önce benim için ilçe başkanı çok ulaşılmaz, böyle en üst mertebede bir makamdı açıkçası. Gün gelip de bana 28-29 yaşında böyle bir görevin tevdi edileceği aklımın ucundan geçmezdi.
Nasıl oldu?
O gün AK Parti siyaseti yeni kurulmuş, ilk 4-5 yıllarını yaşıyordu ve gün günü gün günü reisin başta isteğiyle, partimizin vizyonuyla bu sistem gitgide gençleşti.
<laughs>
Ve şu anda bakıyorum ki sadece şahsımızla alakalı değil, birçok ilçemizde aynı durum söz konusu. Bu bizim için gerçekten umutvari bir durumdur. Hizmet edilirken bu makamların her biri gönülle fedakarlık edilen yerlerdir. Burada olan kardeşlerimiz ne maaş alır, ne bir beklentisi olur. Tam tersi maddi, manevi, ailesinden, işinden, gücünden, çoluğundan, çocuğundan fedakarlık ederek buradadır. Sadece ilçe başkanları olarak değil, yönetimdeki arkadaşlarımız, diğer görevli kardeşlerimiz, hanım ablalarımız her biri gönül esasıyla burada olur. Bir beklenti olmadan. Ve bu güzel bir birlikteliktir. Bu beklentinin olmadığı bu ortamda da gerçekten çok güzel dostluklar edilir. Şimdi ara ara Ankara'ya gidiyoruz. Tabii 23 Temmuz'da da reisimiz buraya geliyor. Yakın bir burada aşağı yukarı bir haftamız falan kaldı.
Evet.
Şunu görüyorum ki biz reisin yanına gittiğimizde veya onu şöyle uzaktan dahi gördüğümüzde, tabii yaşına hürmeten makamına saygıyla şöyle bir uzaktan izlerken Bir milletin yükünü sırtlandığını görüyoruz. Üzerinde bütün ülkelerin politikasının, bütün işte düşmanlarımızın, terör örgütlerinin, bütün siyasi hesapların o beyinde toplandığını görüyoruz. Şimdi biz burada belki 10 kişi, 20 kişi kendi işletmelerimizde arkadaşlarımızı idare edemezken bir milletin, bir hükümetin tüm kadrolarına hükmettiğini görüyoruz. Gerçekten yüke bakıyorum, bu yükü almamız lazım diyoruz. Yani bir de eğer biz bu işi hakkıyla yapmazsak o zaman bu teşkilata yük olan oluruz. Ama arkadaşlarımızda her zaman düsturumuz şu: yük olan değil, yükünü alan birer teşkilat mensubu olalım.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisine söylediği Z kuşağına ulaşın, onlarla görüşün, onları dinleyin, onları ikna edin sözünü siz harekete geçirdiniz zaten.
Biz bunu her daim olmazsa olmazımız, gençlik kollarından ilk ana kademe teşkilatlarını geçtiğim günden beridir. Hatta gençlik kollarında görev aldığım günlerden beri o dönemlerde gençliğe itibar kazandırmak için uğraşırdık. Yanlış anlaşılma olmasın. O dönemde gençlik kolları başkanlığı yapan birçok kardeşimiz bazı ilçelerde ne olurdu? İşte normalde ilçe başkanıdır, gençlik kolları ilçe başkanıdır ama tam istediği göreve oturmamıştır. Veya istediği görevin tanımı anlaşılamamıştır. Biz bunu evvela itibar kazandırmak için yıllarca mücadele ettik. Sonrasında itibarını kazandırdığımız gençlerin gerçekten siyasi mekanizmada söz sahibi olması için bir gayret içerisine girdik. Bu sadece teşkilattaki gençlik kollarıyla alakalı değil. Birçok kardeşimizi de biz buraya davet ettik. Açık kapı. Yani o zamanlarda, şu anda da dediğim gibi bizi en büyük bekleyen tehlike kaygısız bir gençlik. Yani hangi siyasi görüşün mensubu olursa olsun, vatanını, milletini, devletini kaygıden gençlik başımızın tacıdır. Ama en büyük tehlike maalesef bu kaygıları gütmeyen bir gençlik. Gerekirse o gençlerimiz neredeyse oralarda var olacağız. Biraz önce bahsettiğiniz gibi maalesef mi maalesef bir anne baba olarak evladının canını acıtacak ve annenin babanın ciğerini parçalayacak birçok sıkıntılı bir süreç. Bu toplumsal bir sorundur. Bütün dünya ülkelerinde vardır. Bu noktalarda gençlerimizi dinlediğimiz sürece onların güvenli bir liman arayışı içerisine girmesinin de önüne geçeceğimize inanıyoruz. Bugün uyuşturucu bağımlılığına bakıldığında, maalesef sıkıntılı süreçler yaşayan gençlerimize bakıldığında ailesel yaşantılarının maalesef sıkıntılar içerisinde geliştiğini veya ebeveynleri veya aile bireyleri veya bulunduğu meclisteki insanların onu görmediğinden kaynaklanan bir limana yanaşmadır. Gidip de o limandaki insanlar da bunu gayet net bildiği için kimin müşkülü var, kimin sıkıntısı var, kimin psikolojik bir bunalımı var, onları hemen çeker, o sistemden alır. Bu girdaba gençlerimizi kaptırmamamız lazım. Onları dinlememiz gerekiyor. Anlamak zorundayız. Bugün Teknofest kuşağı diyerek gururlanarak söylediğimiz gençlerin yaş ortalaması 21,5.
Bu gençler şu anda bizi adeta Azerbaycan'da, Karadağ'da, birçok yerde kahraman ilan ettiren gençler. Onların fikrine, zikrine, onların heyecanına bu ülkenin ihtiyacı var. Bizlerin ihtiyacı var. Her zaman düsturdur bizde. Gençliğini ihmal edenler geleceğini imha ederler deriz. O yüzden gençliğimizi asla ve asla ihmal etmeyeceğiz.
Güzel. Şimdi tabii şunu da çok tartışıyoruz biz kendi aramızda gazeteciler olarak. Şimdi belediyelerin açmış olduğu kadın, gençlik ve kültür merkezleri var mahallelerde. Hani hep şunu merak ediyoruz. Belediye gidip o gençlere, o kadınlara mı ulaşıyor? Yoksa o gençlerin, o kadınların orası bir dükkan, bir müşteri gibi gelmesini mi bekliyor? Yoksa buradan kendi teşkilatlarından, yani atıyorum işte Kocasinan İlçe Teşkilatı'ndan yardım mı istiyor? Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Kocasinan Akademileri <clears throat> Teşkilatımızdan en ufak bir yardım talebi yoktur.
Alakası yok. Peki.
Tamamen bölge halkına, bulunduğu mahalleye, etraf mahallelere hizmet eder.
Hmm. Hmm.
Sadece Başkan Beyimiz sağ olsun güzel tesisler yapar, açılışına davet eder. <laughs> Biz de orada gideriz, gururlanırız. Allah işlerini rast getirsin. İnanın ki kayıt süreci nasıldır, kimdir, ne değildir, yani buradan teşkilattan birilerini yönlendir, öyle bir durumumuz yoktur.
Evet.
Bölge halkına hitap eder. Kocasinan Akademi'nin kendi kadrolarıyla beraber orada eğitimci hocaları o bölgede gelen talepler doğrultusunda sınıflar açar, eğitimler açar, kurs, tabii.
Hmm. Ha, dokunuşu onlar yaparlar. Hmm.
Yani bizimle hiçbir bağ yoktur. Sadece açılış zamanında bizler gideriz, Sayın Başkanımızın yapmış olduğu güzel eserleri gururlanarak görürüz. Bunu da yeri gelip o mahalleye gittiğimizde Başkan Bey'in yaptığı işleri ve çalışmaları anlatırken bunlardan bir kalem olarak, yani belki yıllarca uğraşılan o tesis belki 10 saniye içerisinde anlatılır geçilir.
Peki. Şimdi tabii dijital dünyada yaşıyoruz artık, teknoloji çağındayız. Bir gence gitsek bu kuşak itibariyle kesinlikle istemez istemez istemezim dediği anlardan bir tanesi internettir. Yani olmazsa olmazlarım arasında. Şimdi belediyenin internet ağını genişletmesi gerekir. İnternet hizmeti vermesi gerekir. Bu da yani sanıyorum ki size gittiğiniz zaman talepler arasında vardır kanaatindeyim. Bir hayat pahalılığı var. Bu hayat pahalılığının içerisinde de en azından ev ekonomisine katkısı olabilmesi için ev ekonomisindeki gideri, yani internet giderini azaltmak için belediyeden hizmet bekler. Bunu sağlayabiliyor mu mesela?
Şöyle bir durum var. Şimdi
Tabii bu belediyenin kendi hizmeti ama ben hani belediyeyle entegre çalıştığınızı düşündüğüm için size gelen talepleri oraya iletiyor musunuz anlamında.
şöyle söyleyebilirim.
Cevap vermek zorunda değilsiniz tabii ki.
Birçok ortak kullanım alanlarında, parklarımızda, gençlerin işte mesai harcadığı bölgelerde gerek Büyükşehir, gerek Melikgazi, gerek Kocasinan, belki Talas'ta da vardır bilemiyorum ama bölgesel özel bu parklarda zaten bu hizmeti sağlayacak bir Wi-Fi altyapısı mevcutta.
Hı hı. Hı hı.
Bu yıllardır da var. Yani belki
Ama Kocasinan'ın birçok mahallesinde olmadığını biliyoruz. O yüzden hani size mesela geliyor mu?
altyapı hizmetiyle alakalı. Bu internet altyapısının tamamen hizmet alanı Türk Telekom'la alakalı.
Hı hı.
Biz Ulaştırma Bakanlığımız, yani Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığımıza bölgemizde şu anda bir 5-6 mahallemizde altyapı çalışmaları da devam ediyor. Buralarda internetin ve telefonun çekmesinde sorunlar yaşadığımızı dile getirdik.
Hı hı. İletiyorsunuz.
Tabii Türk Telekom dediğimiz hizmet ağı tüm Türkiye'nin işte bütün illerine, vilayetlerine, ilçelerine hizmet ediyor.
Aha, aha.
Bölgesel olarak da farklı değerlendirmeler oluyor ama şu anda işte onların da bir taahhütünde %99 herhalde bir bu hizmeti sağlama anlaşması olduğu için bölge bölge buralardaki işte baz istasyonlarının vesaire yatırımlarının yapılması için ön ayak olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
En son sadece Kocasinan'da değil birçok ilimizdeki bu sorunları il başkanımız bizzat Adil Karaosmanoğlu'na
İletmişti.
iletmişti bu konuyu. Yani bölgesel sıkıntıları haberdar olduğumuz yerler var ama bu mahallelerimizde de maalesef çok fazla nüfusumuz olmuyor. Olmadığı için çok fazla talep de olmuyor. Belki ama böyle bir durumla karşı karşıyayız ama ne olursa olsun her yerde de olmak zorunda. Bu artık kaçınılmaz bir şey.
Hı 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 hı.
Tabii gençlerimizin kullanım alanlarında işte parklarda, bahçelerde, kütüphanelerde, buralarda zaten Wi-Fi hizmetlerimiz var. Bir de toplumsal bir gerçek var.
Hı hı.
Şimdi hatırlarsınız önceden kontörlü telefon kullandık. Bir mesajın iki kontör olduğu dönemler vardı.
Evet. Evet.
Yani iletişim masraflarımız çok farklıydı. İnanılmaz yüksek. Yani hiç unutmuyorum. O zaman için 38 liraya hat almıştım, 36 liraya telefon almıştım. Yani hattın telefondan daha pahalı olduğu bir dönemdi. Ama şu anda baktığımızda gerçekten gigabyte bazında birçok gencimize, birçok tarifelerin varlığından haberdarız. Ve artık GSM operatörleri üzerinden bu iletişim sağlanıyor. Yani Türk Telekom altyapısından ziyade GSM operatörlerinden, ki zaten taleplerin de çoğu aslında altyapı olarak değil de baz istasyonu olarak GSM operatörlerinin yatırım yapması isteniyor.
Hı hı.
Yani tabii bunlar da özel şirket. Her ne kadar özel şirket de olsa biz ilgili GSM operatörlerine de ilgili yetkilerine ya burada böyle bir talep var diyerekten tavsiyelerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Hamdolsun dikkate de alındığı da oluyor. Ya ihtiyaç neredeyse biz orada var olmaya çalışıyoruz. Ha, gücümüz nispetinde.
Peki. Peki, tabii evlisiniz, çocuğunuz da var. Biz bunu kendi özel sohbetimizde bunu konuşuyoruz sizinle ama çocuklarınız özlüyor mu sizi? Eşiniz özlüyor mu sizi? Bu kadar yoğun koşuşturmada.
Vallahi elbette biz özlüyoruz onları. <laughs> Onlar da elbette özlüyor. Tabii Allah'tan arada böyle tatil günleri falan var da bir araya geliyoruz. Ya bu da herhalde bizim diyetimizdir, öyledir. Neticede ara ara çocuklarımızla da eşimizle de bu konuyu konuştuğumuzda bu gayretimizin temelinde bugünün bizim şahsi kaygılarımız yok. Yarınımız olan gençlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız için acaba karınca misali bir kıyısından köşesinden de biz nasıl katkı sağlarız derdindeyiz. Yoksa birileri bu işte uğraşacak, birileri elini taşın altına koyacak.
Yani
Eğer ki burada bir beklentiyle falan var olmuş olsak Emin olun ki 15 yıl değil 15 ay durmaz. İnsan 1,5 ay dahi duramaz.
Yani siyaset nemalanmak işi değil, fedakarlık işidir diyorsunuz.
Tabii bunu ben eşimin desteğini her daim gördüm.
Güzel.
Ailemin desteğini, çocuklarımın bu noktada çok önemli günlerinde dahi kızım toplantım var deyip de şehir dışına gittiğim veya partiye toplantıya, bir mahalleye toplantıya gittiğim bir durum gerçekten onların hep anlayışıyla karşılaştık yani.
Evet. Evet. Şimdi tabii programın da sonuna doğru geldik. İsterseniz bayramla ilgili de mesajlarınızı alalım ve toparlayalım.
Evet. Rabbim nice nice bayramlara inşallah bu milleti, devleti huzur içerisinde ulaştırmayı nasip etsin.
Evet.
Dileğimiz ve temennimiz hayır ve hasenatlarında yerine ulaşması. Bayramlar ne güzel ki bu örf ve adetlerimiz yerine geliyor. Çalınmadık kapılar çalınıyor. Elhamdülillah. Rabbim inşallah huzur içerisinde daha güzel günlerde hep birlikte nice bayramlar yaşamayı nasip etsin. Bugünkü yayını tertip ettiniz. Bizi de bu bayram günü, güzel günde sevenlerimizle buluşturdunuz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Mutlu bayramlar diliyoruz size.
Mutlu bayramlar.
Değerli izleyenler, Bayram Özel programında Adalet ve Kalkınma Partisi Kocasinan İlçe Başkanı Hüseyin Okandan'ı konuk ettik. Kendisiyle hem bayramı konuştuk hem de gençlik üzerindeki siyasetin etkisini tartıştık. Kendisi de açık yüreklilikle bize cevaplarını verdi. Tabii Kocasinan'da ister istemez gençlerin de artık siyaseti bir gözden geçirmeleri gerektiğini de hatırlattı. Başka konukla yine Bayram Özel programında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.